Değerli arkadaşlar, tekrardan bir aradayız. Merhabalar, hoş geldiniz. Önümde bir buçuk porsiyon kıymalı pide var. Tabii ki bunu kendi el cihazlarımla içini hazırladım, yaptırdım. Bu videoyu da bugün sizlere sunacağım. Üç parça. Bir buçuk yapıyor yani. Bir buçuk kıymalı üç parça. Ve çok güzel bir sebze ve acı biber tabağım var. Yine kendi yaptığımız salatalık turşular artık son demleri. Bitmek üzere artık. Maydanoz, şunu da yine kendimiz yaptık. Full acı zehir gibi biber, domates. Tuncay hocamın göndermiş olduğu Adana'dan şalgam suları. Allah Allah. Ve Gökhan e, bunu getirdiğinde unutmuştu. En son Ömür'de buluştuğumuzda tekrar getirdi. Bu da onun acı suyu. Bundan da katacağız içine. Bu bizi kesmeyeceği için şu kendi biberlerimden de üç adet koydum yani. Güzel bir sohbet muhabbet ortamında harika nüanslar eşliğinde kıymalı pidelerimize yumulacağız arkadaşlar. Ne zamandır da yemek videosu atmıyorduk. Tabii kendi yaptığımız yemekler. Öncelikle bunun içini bir dolduralım. Neyle dolduracağız? Öncelikle arkadaşlar e, şeyle maydanoz. Kalın saplarını tabii ki içine koymuyoruz. Şunlar da konulmaz zaten yani. Saplarına da ya abi diyenler var. <laughs> O da konulmaz ya. Bol miktarda maydanozumuzu döşedikten sonra içine şöyle iki parça şu şekilde domatesimi de koyacağım arkadaşlar. Olmazsa olmaz şöyle. Bakın şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Bu üstteki pidenin bir iki ufak yanığı var. Sonra tuz. Domateslerime biraz tuz atıyorum. Ekstra biber ve salatalığımı da yine ısırarak yiyeceğiz. Sonra bunu dürüm yapacağım. Şöyle dürüm. Başlıyorum arkadaşlar yemeğe. Siz de özlediniz sanırım. <laughs> Evet, güzel oldu. Hoş oldu. Karnım da çok acıktı arkadaşlar. Akşam saatleri. Hmm.
Bunun harcının içine acı biber salçası da koydum. Normalde domates salçası da var. Yazın dipfrize attığımız ayaş domatesleri, köy biberleri var. Sarımsak koydum iki diş yine harcın içine. Baharatlar falan. Biliyorsunuz yani. Ve isot attım. Normalde isotu kıymalı pidede kullanmam ama lahmacunda kullanırım. Ama isot da attım yani. Ve kırmızı pul biber de var ekstra. Acı suyu belli bir kıvama getirdi. Önceden acı değildi şalgam suyu. Şimdi acılaştı. Yani önceki içtiğim o bitti. Bu ikinci şey. Tuncay hocama da buradan selamlar. Acı kesmiyor ya. Bir acı daha yiyeyim. Ben çok seviyorum. Birçoğu da sevmez acıyı. Ama ben severim yani. Şundan biraz daha boşaltayım. Oh. Yakması lazım. Hava almasın da. Yine koyarım dolaba. İyi gidiyor. Güzel gidiyor. Moraliniz, keyfiniz nasıl değerli kardeşlerim? İyidir inşallah. Umarım iyidir yani.
Bu sefer kenarları çok kıtır kıtır değil. Hamurunu yani ununu biraz daha değiştirmiş. Hamuru biraz daha böyle yumuşak. Güzel. Gayet güzel yapmış. Sevdim yani. Ben de içini güzel hazırladım ama ha. O da önemli bir faktör. Kıymalı pide seven bütün arkadaşlara gelsin bu. Heimdal kardeşim, Nevzat kardeşim, kim seviyorsa. Geçen cumartesi canlı yayın açmadım. Keyfim yoktu. Ortamda canlı yayına müsait değildi arkadaşlar, açık konuşayım yani. Çok sıcaktı. Biliyorsunuz öyle. Birazcık yine şöyle bol maydanoz. İki parça falan şöyle şey domates. Sonra, sonra yine dürüm yapıyoruz. Ve afiyetle. Bu hafta sanırım yapacağım canlı yayın. Videolara da biraz ağırlık vereceğim. Çok aksattık yani.
Bayağı bir acıkmışım. Of. Şalgam suyu da güzel gitti ya. Acı acı iyi oldu yani. Bazen maydanoz takılıyor. Şu kalan maydanozlarımızı da koyalım içine. Değerli arkadaşlar. <clears throat> Son rötuş, rötuşları yapalım. Bu sefer üç dilim bıraktım. Domates şöyle bir, iki, üç. Güzel oldu. Şöyle saralım. Sarmalayalım. <laughs> Sarıp sarmalayalım. Evet.
Son biberimizi de yiyelim. Evet. Şükürler olsun. Karnımızı doyurduk. Şöyle masamızı da bir silelim. Elhamdülillah. Kalan şalgam suyumuzu da içelim.
Bu da pide videosu, yemek videosu bekleyen arkadaşlara gelsin. Yani bunun hazırlanışıyla ilgili bir şeyler çekmedim. Zaten daha önceki e, yemeklerim listesinde falan çok var yani. Yapılışı, hazırlanışı. Fırında bile çektim böyle kaç defa. Kendi yaptıklarımı yedim. Fırında ekstra alıp lahmacun, kıymalı pide yedim. Aynı yaptırdım fırında. Onların yaptığını yani. Değişik versiyonlara da çok gittik. Evet. Tekrardan görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı güzel günler sizlerle birlikte olsun. Hoşça kalın. Dostça kalın dileklerimle birlikte. Kalan şalgam suyumu da içeyim. Bayağı acıydı. Dibine çöküyor ya. Acıyı seviyorum. <laughs> Acı suyundan koyduk. Acı biberlerimizi yedik. Pidenin içinde de yeteri kadar acı var. Acı biber salçası, pul biber. Dörtle çarpıyoruz yani. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.